Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Arnavut ciğeri ve patates yapacağım. Şimdi ilk olarak e, ciğer mi? Evet.
Patatesler.
Patateslere bak bakacağız. Biz atmıştık hani ocağa, gösteriyorum hemen. Arkadaşlar böyle alıyor. Ne? Şimdi çok bilmiyorum ciğer yapmayı. Dur. Şimdi ne yapacağız?
Patatesler olacak. Onları alacağız. Sonra ikinci patatesleri atacağız.
Evet. Pa evet. Patatesleri alacağız. İkinci pat sonra pat ikinci patatesleri atacağız. E, şu an patatesleri bekliyoruz. Alıyoruz.
Bak,
Ne?
oluyor mu diye baktım.
Ha tamam. Oluyor mu diye bak. Şimdi birazdan ciğerler olacak. Ay, ciğerler de patatesler olacak.
Bunlar.
Patatesleri al alıyoruz birazını. Şöyle göstereyim. Şöyle. Bekledik birazcık. Geçti ve oldu. Şimdi yeni patatesleri atacağız. Bunlar bittikten sonra böyle şöyle en son böyle böyle. Şimdi ciğerin ne yok un. Ciğer ciğeri ciğer için un getireceğim.
Ciğer için un getiriyorum.
Abi. Ciğer için un getireceğim. Un. Ciğer için ciğer için un getireceğim. Un. Un katınca daha e, şey, güzel tatlı oluyormuş. O yüzden unla ilk ciğeri şey, un, buzdolabı poşeti bir de bir poşeti ha.
Bu buzdolabı poşeti.
Tamam. Buzdolabı poşeti e, yok.
Şuradan gel, şuradan gel. Göreceksin. Aşağıda. Evet. Evet.
Bu.
Hı hı.
Buzdolabı poşeti bu.
Bakın.
Bu değil, ay o değilmiş.
Bu yanlış.
Bu mu? Şu, ya buzdolabı poşeti, ha bu.
Poşetin içine un koyacağım.
Arkadaşlar şimdi yanlış vermişim. Ee, şey poşetin içine un koyacağız.
Poşet.
Koyalım. Ben koyayım.
İki.
Şöyle bu taraf. Nasıl?
Şöyle mi? Böyle yapıp
Hı hı.
böyle yapıp içine sen koy. Koyuyoruz. Çok değişik bence. Neden koyuyoruz? Ah, neden koyuyoruz?
Çünkü un birbirine yapışmasın, şey, ciğer birbirine yapışmasın diye.
He. He.
Kapatalım. Bunu yerine bırak.
Ah. Elim ne oldu?
Hayır, onu bitirmeden onu
Şimdi unu yerine koymaya gidiyorum.
poşeti aç.
Poşeti he.
Şimdi onun içine ciğerleri koyacağız.
Bunun içine ciğerleri koyacağız şimdi. Şöyle. Ciğerler. Ciğerleri gösterseydim. Neyse.
Gösterdim.
Göster.
Hı hı.
Evet. Böyle ciğerler ve un oldu.
Hı.
Şimdi bunu bağlayacağız. Yok, bağlamayacağız. Ne yapacağız?
Şimdi böyle çalkalayacağız.
Böyle çalkalayacakmışız. Böyle böyle.
Hı.
İçinde hava oluyor, sallayacağım.
Hı.
Böyle böyle.
Alttan beraber tut. Hı. İyice, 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 iyice.
Yani patlamaz mı?
Patateslerden sonra onu kızartacağız.
Ne?
Patateslerden sonra onu kızartacağız.
Patateslerden sonra un kızartacağız.
Bunu kızartacağız.
Ay, ay, un, ay un diyorum, ciğer. Bunu nasıl kızartacağız?
Tamam. Tamam.
Oldu. Şimdi e, sonra ne yapacağız? Ha.
Kızartınca gösteririz.
Kızartınca göstereyim. Şimdi masayı kuracağım. Şuradan tabakları aldım buraya. Tabaklarım var. Şöyle bunları koyacağım. Buraya. Şimdi buraya. Ve ah. Hı. Aa. Şimdi çatala yerleştireceğim. Ee, iki tane şey durdurdum. Kendi. Evet.
Neyse hemen şimdi masaya kurmam bitince e, bit, e, açarım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Arnavut ciğeri ve patates yapacağım. Şimdi ilk olarak e, ciğer mi? Evet.
Patatesler.
Patateslere bak bakacağız. Biz atmıştık hani ocağa. Gösteriyorum hemen. Arkadaşlar böyle oluyor. Ne? Şimdi çok bilmiyorum ciğer yapmayı. Dur. Şimdi ne yapacağız?
Patatesler olacak. Onları alacağız. Sonra ikinci patatesleri atacağız.
Evet. Pa evet. Patatesleri alacağız. İkinci pat sonra pat ikinci patatesleri atacağız. Şu an patatesleri bekliyoruz. Alıyoruz.
Bak,
Ne?
oluyor mu diye bak.
Ha tamam. Oluyor mu diye bak. Şimdi birazdan ciğerler olacak. Ay, ciğerler de patatesler olacak. Arkadaşlar şu an salata oluyor.
Evet.
Yağ döküyor. Ne yağı?
Zeytinyağı.
Zeytinyağı. Dök. Sofra zaten
Tuz koyacağım.
tuz koyacakmışız. Kaç kaşık?
Göz kararı açıkçası. Öyle kaşığım yok yani. Tamam. Sonra nar ekşisi ekliyoruz. En sevdiğimiz.
Şu.
Evet.
Kaç kaşık? Bu. Ee, salataların içinde genelde çok güzel oluyor.
Harika oluyor.
Herkes çok seviyor. Ama sevmeyenler var.
Limon da sıkalım mı? Hı hı. Turşu hangisinde turşu hangisi?
Şimdi limon sıkacağız.
Poşette. Poşette.
Hmm. Bunu da da koyacak.
Tamam.
Limon sıkacağım. Çok güzel sıkıyor. Sıktık. Şimdi karıştıracağız.
Şunu.
Bu arada bunlar da çıkıyor. Hmm.
Karıştırılıyor. Ee, sonra ciğerlerimiz de oldu. Ciğerlerimizi de hemen gösteriyorum. Baharatlarını burada beraber ekleyeceğiz. Ay.
Kırmızı.
Ben yapacağım.
Kırmızı toz biber.
Kırmızı toz biber ekleyecekmişiz. Burada da tadım yapılıyor. Ve güzel onaylandı.
Efendim, tuz mu? Ciğere mi?
Şimdi karabiberimizi ekledik. Şimdi
Kırmızı biber bu tuz.
karabiber de ekledik. Şimdi tuzu ekleyeceğiz. Şu kadar çokmuş bu.
Annene sor sen.
Anne şu kadar
Biraz daha.
şimdi yeter. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Arnavut ciğeri ve patates yapacağım. Şimdi ilk olarak e, ciğer mi? Evet. Patateslere bak bakacağız. Biz atmıştık hani ocağa. Gösteriyorum hemen. Arkadaşlar böyle oluyor. Ne? Şimdi çok bilmiyorum ciğer yapmayı. Dur. Şimdi ne yapacağız?
O patatesler olacak. Onları alacağız. Sonra ikinci patatesleri atacağız.
Evet. Pa evet. Patatesleri alacağız. İkinci pat sonra pat ikinci patatesleri atacağız. Şu an patatesleri bekliyoruz. Alıyoruz.
Bak şimdi oluyor mu diye bak.
Ne? Ha tamam. Oluyor mu diye. Şimdi birazdan ciğerler olacak. Ay, ciğerler de patatesler olacak. Şimdi en son bitti. Şimdi hepsinin tadına bakacağım. Güzel olmuş. Ciğer.
Sıcak olabilir, dikkat et.
Evet, güzel olmuş. Bu da güzel olmuş. Bu kadardı. Beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.